Tekrardan hepinize merhabalar dostlar. Bugün bir farklılık yapacağız ve kendimize kural uyduracağız. İlk atladığımız evin ilk çıkan silahla ya win almaya çalışacağız ya da en iyi şekilde oynamaya çalışacağız. O zaman hadi bismillah diyelim ve maça başlıyoruz. Şuraya ev adam atladı. İki kişi. İki kişi. Adam var mı diye kalite kontrolü yapalım. Yok. Şimdi iyi seçeceğim. Silahımı iyi seçmeliyim. Yanlışlıkla gittim, bunu aldım. Artık yapacak bir şey yok. Bununla oynayacağız. Hemen bir eve gidelim. Bir tane silah seçip onunla oynayacağız diyorduk. Çanta alalım. Yanlışlıkla UMP aldık. UMP'yi atıyoruz. Şunu açalım, belki sağlık kiti dürbün mürbün verir bu silaha uygun. Bunu da atıyoruz. M24 ile oynayacağız. İlk silahımız bu oldu. Görevimiz de bununla olacak. Güzel bir silah. M24 de güzel bir silah. Kötü değil. M24 de birinci olmaya çalışacağız. İnşallah. Hadi bismillah. Atlayalım mı atlamayalım mı? Bence şu an daha erken. Birazcık pusma taktiği uygulayalım. Rank kaybetmek istemiyorum. Oyunun sesini ufaktan bir açacağım. 5 mermimiz var. M24'ün ne kadar mermisi varsa abi onunla idare edeceğiz. Mermi almak serbest. Elimizdeki envanterimizdeki silahları kullanmak serbest. Yani bu palıyı kullanabiliriz. Şu ne? Tamam. Bu sınırsız içecek gibi bir şey. Adam mı var?
Hiç M24 ile çok oynamadım. Umarım güzel bir oynayış sergileyebilirim. M24 ile win almaya çalışacağız. Olay bu. Alamasak da canımız sağ olsun. Böyle görevler söylerseniz yapmaya çalışırım. Çok daha hem siz eğlenmiş olursunuz hem ben eğlenmiş olurum. Ben atlıyorum artık. Şu ağacın arkasına geçeceğim. Yavaştan ilerleyebiliriz. Şuradan sıkıyorlar. Şura ağaç mı?
Marked a location.
Şu ağaç olabilir. Şu yukarımızdan da sıktılar. Tam da bakın şuradan. Drop düşüyor. Şu ağaca geçelim. Roket ölmek istemiyorum Allah'ım lütfen. Roketi ölmek kadar kötü bir şey yok. Motor var. Şu ağaca geçelim. Aa, araba geliyor. Araba şurada bir yerde durdu. O arabanın peşine gidiyoruz.
Hayır. Abi olsun. Olsun. Dayanabildiğimiz kadar dayandık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Dediğim gibi böyle bana bu tarz görevler verirseniz hem siz eğlenirsiniz hem ben eğlenirim.